Dijital dönüşüm her şeyin odağına belirli bir yazılımın çalışır hale getirilmesinin konulması yine bizim karşılaştığımız temel hatalardan bir tanesi. Belirli yazılımlar bizim sadece süreçlerimizi hızlandırabilir, belirli kontrol noktalarını eklememize yardımcı olabilir ya da bu yazılımlar sayesinde belirli bilgilere çok daha hızlı ulaşabilmemizi sağlayabilir. Ancak yine Peter Drucker'ın çok güzel bir lafı vardır. Aslında hiç yapılmaması gereken bir şeyi daha verimli yapmak kadar gereksiz bir şey yok. Dolayısıyla dijital dönüşüm doğru analizler yapılıp aslında nihayetinde doğru hedefler konulup doğru rotalar çizilmediği takdirde nihayetinde şöyle sonuçlar doğurabiliyor. Siz aslında halihazırda yaptığınız hataları daha hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Halihazırda koymuş olduğunuz kontrol noktalarıyla o hatayı yaptığınıza emin olabiliyorsunuz. İlk önce o hatayı bulup, o hatayı ortadan kaldırıp, aslında hiç yapılmaması gereken işleri bulup, onları ortadan kaldırıp, ondan sonra dijital araçlarla yapılabilecek işleri bulup, bunları dijital iş gücüyle yapar hale getirip, ondan sonra geri kalan aslında katma değerli insanlarımızın değerli olduğu alanları ortaya çıkartacak şekilde tüm süreçlerin insanların angaryalar üzerinde çalışmalarından ziyade bir sürecin aktığı ve bu süreç üzerinde iyileştirmeler yapılabilecek şekilde ölçümlenebildiği bir yapı kurgulamak aslında bizim temel uzmanlık alanımıza giriyor.